Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tüm karakterleri sesleyeceğiz. Ama bu birinci seviyede sekiz canlı. O yüzden kaybetmemiz kesin olur. Bir de arkadaşlar videonun sonlarına doğru şu portalı deneyeceğiz. on dakikalık falan olsun diye. Arkadaşlar tek bir deneme hakkımız var. Tekrar deneyebilmek için reklam izlememiz gerekiyor. Ve karakterleri falan biz seçemiyoruz. Önceki turnuvaya buradan arkadaşlar bilgileri alıyoruz. <clears throat> Birinci olursak sekiz yüz diş, onuncu olursak altmış diş. <clears throat> Tek seferde yapılan puan arkadaşlar bu. iki bin altı yüz doksan yedi en yüksek şey herhalde. Bu da önceki arena sonuçları. Böyle. Arkadaşlar neden Google Play hesabını istediğini anladım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım. Hasta gibi bir şeyim. Nedeni arkadaşlar o hesaptaki adınızla yayınlanacak. Kendi adımızı değiştirmeyeceğiz. Arkadaşlar şuradan bunları düzleştirdiğimiz zaman altın diş kazanıyoruz. Arkadaşlar sizle oynamıyor iken ben Karabacak, Kurtuluş, Orcik ve Odun'u yakaladım. Odun Arkadaşlar ilk karşılaştığınız zaman çok güçlü oluyorlar. Ancak öldürdükten sonra güçsüz oluyorlar. Örneğin Odun'u yenmek için yirmi bir canı var Odun'un ve on dokuz tane şeyi var. on dokuz kalkanı mı ne vardı? Öyle bir şeylerdi. Önce ben şey hemen anlatmayacağım. Bir de cadıdır çok oluyor. Size oynamaya başlayalım hadi.
Takattılar adama.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hadi canım orada can.
Canı alacağım derken kazaya yakalandım. Kazıklandım resmen. Arkadaşlar yolu uzatarak gidip daha çok kalkan kılıç toplayacağım. sekiz canı, maksimum canı sekiz olan bir karakter ile kolay oynamamı beklemeyin. Arkadaşlar bu arada para verip şey de olabiliyorsunuz, soylu. O zaman size gösterdiğim Google Play'de şeyini anlatılan yeri daha böyle şey yapabiliyorsunuz. Ee, nasıl desem, reklam izlemeden direkt hızlıca geçebiliyorsunuz. Soylu olduğunuz zaman karakterlerin son seviye oluyor mu, oluyor mu bilmiyorum. Ama oluyorsa gerçekten şu zehirli de kurtulayım.
Eh. Ve zehirlendim. Ve sonraki turda zehir var. Canımı götürüp zehirden arınamıyorum.
Ya yedi saat nedir ya?
Arkadaşlar bunu da böyle öldük. Ve adım atar atmaz. Tüh, yapamıyoruz. Ölüyoruz. Abo, tekrar zehir çıkacakmış zaten.
Aa benim at ejderham var.
Şöyle çıkayım ben bir. Arkadaşlar ilk öldürdüğünüz zaman şu orcu yirmi bir odunu yirmi dört mü öyle bir şey taş veriyor. Aman altın diş. Ama biriktirirseniz daha sonra tekrar öldürdüğünüz zaman artı bir artı bir gelecek. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çok da anlatmaya gerek yok. Ha, şu anda yardımcı son yapmaya çalışıyorum. Ee, basayım mı? Hadi bu videoluk basıyorum. Umarım izliyorsunuzdur. Her şey çok belli, bağlı geliyor karaktere ya. Can olayım derken can kaybettim.
O elmasımızı alıyoruz. Ve bir, bir diş aramızı alıyoruz.
Yani en azından. Arkadaşlar atlıyorum. Şeyin üstünden hızlıca. Çünkü atladığım halde öbür maden şehrine kadar gelmiştim. Seni öldüreyim.
Evet. Şimdi Allah cezanı versin diye.
Arkadaşlar böyle altın diş gördüğünüz zaman öleceğiniz halde altın dişi alırsanız kendi yararınızda oluyor. Ama altın dişten de eksik olmuyorsunuz. Ve arkadaşlar şuradan yeni kart açabilirim. Şunu geliştireceğim arkadaşlar ben. Şu anlık açmaktı. Bu turluk bu ikisini kullanamıyorum. Çünkü kullandım. Yeni kartlar açabilmek için arkadaşlar daha uzak yerlere gidebilmek lazım. altmış tane kart var.
Bu kadar bir.
Böyle şans olun. Senin kalkanını alayım. Arkadaşlar ilk maden geldiği zaman anahtarı bulmadıysanız ya da borudan ötmediyse bazen bomba patlayınca da geliyor.
Geçiyor.
Şu madenden de geçeyim de odunla karşılaşma ihtimalim çok yüksek. Önlemimi alayım ben.
Oha. Artık harita parçası.
Arkadaşlar ben ilk oynadığım zaman buraya kadar gelmiştim ancak bu bölümü bitiremediğimden şey kal.
Abi haritanın parçasını buldum ya.
Aha.
Abi haritanın parçasını buldum. Oraya boş kazan. Şu insanlara gittikten sonra şu parça.
Şöyle almaya çalışıyorum. İki. İki.
Ya kaybettirecek.
İki. Şöyle. Burada gibi.
Ve bunda da burada öldük.
Bir parçayla.
Canı geliştirmiştim arkadaşlar ben. Kılıcı değil. Çok da şey vermek istemedim. Altın diş. Arkadaşlar ben bunu da ilk oynayışımda on on dolmuştu. İkinci seviye yaptım yirmiye kadar. Pala Paladina. Nasıl birisin sen? Tüm zehirlenen aranan bir tane şeyi var. Bu kadar mı? Ayrıca arkadaşlar bu kart bu karakter can için şey. Bildiğiniz cana yönelik. Böyle de özel yeteneğin. Ya ben acaba bunu yükseltsem mi, yükseltmesem mi? Güzel vereyim mi, ver, vermeyeceğim. Ya ben buna niye bunları almamışım? Alayım şunları da. Durun bir. Bu yardımcı için bu rakibi uyuttuğumuz zaman tabi arkadaşlar ben bunu geliştirdim.
Depo bir gitti. Ve
Gardiyan uyuyorsa dört tane asker taş alıyorum. İki canımızı kaybederek şey alıyoruz. Neydi? Ha. Bir kılıç, iki kalkan. Yani geliştirdiğimden dolayı.
bir gidiyor.
Rakibin kılıcı da kalkanı değiştirmek bazen çok işe yaramıyor.
Hadi.
Ama kılıcını sıfıra düşürmeye yarayabiliyor.
Depo.
Şey...
Mama mama mama. Abi tek bir sandıktan o elmas çıkardıysam yardım ben, yani bana yardım ediliyor. Ya kutudan onu elmas yerine bir de gitti haritanın parçasını verdi.
Bence arkadaşlar bunun öncelikle zehrini sonralıkla kılıcını yükseltmeliyim.
Ben sonra yeni bir bölüm yaparım ben.
Paladia'da. Ayrıca arkadaşlar bunda bombayı imha etmek yüzde on ihtimal. Aa, şeyin nerede olduğunu gösteriyor. Ya seni kaldırmayacağım ya.
Zaten Adem'in bir vuruşu var.
Şu arkadaşlar hangi karakterde ne kadar şey olduğunu. Ha, Burbar'da o. Bizim sekiz canlı olan başladığımız zamankinde elli. Tifeo Tifeo herhalde benim geliştirdiğimde yüzde yirmi beş.
Adam Roblox Türkiye oynuyordu.
Paladina'da yani bunda yüzde otuz. Bir de o otuz taşla aldığımız karakterde yüzde altmış. Tabii ki ben böyle alıp bombayı hiç imha etmekle uğraşmayacağım. Hadi geçelim bir. Hızlıca uzatmadan video on üç dakika olmuş zaten. Ya şunu son seviye yapıp yüzde yüz saldırmak istiyorum da. Neyse. Bu rakip bir can bir şey olduğu zaman olmuyor. Arkadaşlar bunu bastıktan sonra Burbara bastığınız zaman hiç felç kalmak zorunda olmuyorsunuz. Ama kazık kırk bin tane kalkanın altına bir de hasar verebiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odun böyle. Ama tabii ilk şeyi karşılaştırdığın, karşılaştığınız zaman çok güçlü. Ve her kalkan her şeyi kullandığınız zaman kendine bir can basıyor. Ve uyumuyorsa. Ben alacağım bu turu. C R M ve evet artı on bir mi? Neden ya? Ya şey aynaya başsaymışım keşke. Hiç arkadaşlar kazıkla minik canavarla uğraşmak istemiyorum. Şöyle on üç tane can kazandım. on üç mü? Şunu basabilirim arkadaşlar birazdan. Ah. Kazığı alacağım derken kaza yakalandım. Ayrıca arkadaşlar Paladina'nın doğuştan gelen yeteneği şey, bize şu çıkışın nerede olduğunu, kapının nerede olduğunu gösteriyor. Ya delik yuttu yine eşyalarımı. Neden? Ayrıca arkadaşlar tüm paranızı kullanarak geliyor. Bu değil de biz sizi kendinize saldırtayım da.
Sen paramı yok et de şuna saldırabileyim yeter. Pardon bu değil. Orkçuk arkadaşlar bu. Şöyle.
Bunu biliyorum.
Tara. Ben bunu Paladina'ya açtığım zaman aha. Tamam, kurtuldu.
Ben yapıyorum kardeşim.
Yakında öleceğim arkadaşlar. O yüzden atlıyorum.
Adam öldü. Helalsin lan.
Benim de yardımcım var.
İkinci oynayışında yapmayacağım. Ama ilk oynadığımda tavşan alırdı. Öyle be. Sağ ol kolay.
Ne bu? Benim kart kullanmamı bekliyorsun sen ha? Basket.
Aa çöl baskını, çöl baskını.
Arkadaşlar ilk tünelde uyanmadıysa rakip yaratık demek ki iki tane şey vardır demek oluyor bu. Her şey üst üstüne geldi. Hemen kaçmalıyım.
Ve az önceki tur, yani az önceki tur zehrinden de kurtuldum. İki tane tünel var. Size bahsettiğim olay. Ve eğer arkadaşlar iki tane tünele de yakalanırsanız, şunun sesini kısar mısın? Uyutan mı uyutmayan mı? Uyutam hadi. Ya az sonra şeye uyutsaydım daha ideal. Şu kalkan basayım öncelikle. Bunu geliştir, bunu fullleyeceğim arkadaşlar. Direkt kalk kaskı falan olacak. Şimdi omuzlukları var ya. İşte dediğim olay. Sersemlemedim. Şey yok. Tüm karakterleri yaptığımıza göre Arena'da arkadaşlar herkes eşit şartlarda yarışır diyor. Ve reklam izleyerek tekrar oynayabiliyoruz. Arkadaşlar bu birinci kılıçta, aman dört kılıçta, beş kılıçta yapsaydık daha güzel olurdu. Ki canımız üçe kadar düşmezdi daha birinci, birinci turdan. Ama arkadaşlar her şeyini ezberledim ben bu ilk iki haritanın. Üçüncü haritayı da kısmen. Yani nerede canavar çıkacağı, nerede yuvası çıkacağı. Onları filan. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar herkes eşit şartlarda yarışıyor dedim ya. Bakın taşlar filan. Hakanlar. Şimdi arkadaşlar neyin nerede çıkacağını ezberledim. Şuradan kapı çıkıyor arkadaşlar. Buradan da sömürecek çıkıyor. Tabi gördüğünüz gibi her adımımızda puan geliyor. beş kılıç yapsaydınız ya. üç canım kaldı. Arkadaşlar burada da nerede çıkacağını öğrendiğim. O yüzden rahatça basabiliyorum. Şu anda ortada gördüğünüz beyazlıktan yuva çıkıyor. Şöyle. Şu yeşil taşın bulunduğu yerden de canavar çıkıyor. Şuradan ve şuradan can iksiri. Şuradan kapı çıkıyor. Öncelikle minimum asker ile savaşmak istiyorum. Oo güzel. Tek atacağız buna. Ah tamam. Gelecek kartlar bilinmiyor arkadaşlar. Onun dışında canavarın nereden çıkacağı biliniyor.
Arkadaşlar şu zemin kısmından çıkmıyordu. Şu orada yuva varmış. Yuvayı bilmiyordum. Çünkü daha ilk canavarında öldüm. Ve böyle ölünüyor. O arkadaşlar işte böyle. Önceki turnuvada bin iki yüzü zor ulaşmışlar. Şimdi bin iki yüz yapan beşinci kişi. beşinci kişi de bir saniye, bu ne? Sunify gelmiş tek seferde iki bin altı yüz doksan yedi. Az önceki turnuva dahil mi bir saniye? bin iki yüz altmış beş. Hayır. Android mi Apple mı olduğu da gözüküyormuş arkadaşlar. Az önce gördüm de söylemedim. Böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Mo- çok montajladım. Lütfen beğenin. İkinci tanıtım videosu da böyleydi. Hoşçakalın.